Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T C Simulator oynuyoruz. Ee, Türkiye Yaşam Simülatörü de diyebiliriz yani. T C Simulator. Ee, önce burada işte çok işte izlemişsinizdir daha önce. Ad, soyad, cinsiyet, doğum tarihi, doğmak istediğin şehir falan. Anladınız mı? Ee, arkadaşlar bugün bu oyunu oynuyoruz. Tam yani böyle şey yapalım. Oynayalım işte. Adımız ne olsun? Adımız tabii ki de Hamdullah olsun. Hamdullah. Hamdullah. Soyadımız ne olsun? Çok kişiyle evleneceğimiz için Osuruk olsun. Hamdullah Osuruk. Osuruk. Evet, Hamdullah Osuruk. Erkeğiz. iki, iki Eylül'de doğduk. Başak Burcu'yuz. Doğmak istediğim şehir tabii ki İstanbul olsun ya. Kendi şehrim. <laughs> Doğduğum şehir değil. Yaşadığım, yaşadığım şehir. İstanbul, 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 İstanbul nerede? Heh, İzmir, İstanbul. İstanbul'da doğalım. Başlayalım. Hamdullah Osuruk. İstanbul şehrinde erkek olarak doğdum. Doğum kontrol yöntemlerinin kullanılmaması veya başarısız nedeniyle doğan bir çocuk olarak dünyaya geldi. Doğum günüm iki Eylül iki bin yirmi dört. Ben Başak Burcu'yum. Adım Hamdullah Osuruk. Annem Songüz Osuruk. <laughs> O bir üniversite mezunu, patron, altı on çalışan, yirmi dört yaşında. İyi. Babam Demirhan Osuruk. O bir ortaokul mezunu, patron, yirmiden fazla çalışanı var. Tamam. otuz sekiz yaşında. Tamam, o zaman biz bir öyle bir yeni yeni yerleşelim. Büyük esneklik. Tanıdığınız herkese etkilemek için hangi beceriyi mükemmelleştireceğinizi düşünüyorsunuz? Nasıl yani? Tanıdığınız herkesi etkile... Ha tamam, yazma becerisi. Yeniye geçiyoruz. Ha bu arada hala videoya like atmadıysan şu an aşağıdan videodan like atıp kanalıma abone olursan sevinirim. Tamam, şimdi videoya dönelim. Kreş. Kreşe başlıyorsun. Okul. Abuşka Şimşek Kreşi ne? Abuşka Şimşek Kreşi. Tip özel. Seviye kreş, tamam. Özel okula gidiyoruz. Zengin miyiz biz? Tamam, iyi. Zenginsek iyi. Ekran süresi. Ekran süresi olduğu için baban televizyonu kapat. Ne yapacaksın? Şirinlik yap. Şirinlik yap. Rol yapmak. Bir şeyler yapıyormuş gibi yapmak çok eğlenceli ama hangisinin daha eğlenceli olduğunu karar veremiyorsun. Hangisini seçeceksin? Ev, yemek pişirmek, araba sürmek, telefonla konuşmak. Ne bileyim. Yemek pişirmek. <laughs> Tamam. Özel anaokuluna başlıyoruz. E, bu arada biz niye tipsiziz? Biz tipsiziz. Niye ya? Neyse, sonra düzeltiriz onu. Yeni kardeş. Hayır ya. Kardeşimiz olmasın. Mebruke Osuruk. Tamam, olur. Bir şey olmaz. Sıkıntı olmaz. İlişkilerimiz bu arada fena değil ya. <laughs> İyi de değil, fena değil.
Tamam. Herkes uyanmadan kalk ve üstünü değiştir. Tamam, herkes uyanmadan kalk ve üstünü değiştir. İlkokula başlıyorum. Devlet ilkokuluna başlıyorum. Hangi meyve kırmızı renktedir? Tabii ki elma. Dürüst. Oynarken vazoyu kırdın, ne yapacaksın? Kırdın, inkar et tabii ki ya. Anne sana mı kızacak? Venüs. Ay salladım. <laughs> Sınavda kopya çekmek. Kağıdına baktığını fark ettin. Ne yapacaksın? Kopya verme tabii ki. Annem bilgisayarı bırak ders çalış diye müdahale, müda- müdahalede bulunuyor. Ne yapacaksın? Sizden nefret ediyorum diye bağırarak bağırarak ergenlik yap. Yok. Bilgisayar kapat dersim. Bilgisayarı kapat. Kitabını aç. Tabii ki ya. Abi şimdi bizim niye sıfır paramız var? Annem bizden hiç para vermedi ama on bir yaşına gelene kadar. Boş zaman. Boş zaman. Parktasın ve istediğin gibi oynamakta özgürsün. Ne seçeceksin? Gölgede otur kanka. Gölgede otur, bir şey yapma. Dışarıda arkadaşlarına takılırken baban aradı, geç oldu eve gel dedi. Saat beş. Ne yapacaksın? Tamam babacığım de eve git. Benim eve dönüş saatim senin... <laughs> Ne yaşardın? Babanın kafasını yeterince karıştırdın. Sana bir şey demeden telefonu kapattı. <laughs> Tamam iyi. Rüya gece geç oldu ama aşırı derecede huzursuz ve tamam, tamamen uyanıksın. Zaten iki kez yatağa girdin. Ne yapacaksın? Uyumayı dene. Liseye başlıyorum. Ortaokula gitmedim ben. Özel liseye başlıyorum bu arada. Uyumlu davran. Yaşam tarzımız abi benim, oha aylık beş yüz gelirimiz var. İyi. İyi. <laughs> Şunu seçelim. Egzersiz. Düzenli koşuya çık. dört yüz yirmi beş. Hmm, ne yapacağım? Of. Bir iki kez al işte, dur. Böyle olsun. İlerleyelim. Ne? Hangi turun? Ben bilmiyorum abi. Ben beşe geçmedim daha. Nereden bileyim? Kosanüs yanlış değil. Tamam. Diyet ettim kilo vermeye. Bu hafta diyettesin ama mutfaktan poğaçalar kokular geliyor. Ne yapacaksın? Kart ve yulaf hazırla. Faiz kararı falan filan. <laughs> Sosyalist Parti'ye verelim ve kim kazanıyor? Oha, sosyalist sonuncu oldu neredeyse. Tamam, mezun oldum. Üniversite. Ailemiz aramız iyi miydi? Ne olsun? Arkadaşlar ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Sağlık, turizm. Turizm olsun.
Üniversiteye başvur. Kelimesi şöyle söyle. Gerçek seviye. Oo, kabul etti. <laughs> İyi. Tamam. Markette Ece Naz diyor ama kötü ya. Benim tipim değil. Düşük görünüş. Spor salonuna git. Spor salonuna git. Tamam. Arkadaşlar şimdi biraz buradan ne aşk diyelim. Ne, randevuya çıkmak. Yok. Yok. Benim için her şey yüksek olması lazım. Her şey düşük değil. Yok. Yok. Bu iyi gibi ya. yirmi bir yaşında Eren Deniz Kurt kadın, yirmi bir öğrenci. Tamam, bu iyi. Onunla çıkmaya başla. Genç aşk. Tamam. Yeni bir spor keşfedin. Arkadaşlar. Her sabah yoga yapacağım. <laughs> Yoga pratiği. Ha, bir tipe bakar mısınız ya? Ben yirmi yaşında bu kadar tipsiz olmamalıyım. Sadece size al ve çık. İrade sahibiyim. Kaliteli zaman. Tabii ki gidelim. Ama mezun oldum. Biz şimdi turizm okuduk değil mi? Turizm. Turizmde ne var? Eczacılık, edebiyat. Ha, bunlar böyle. Eğitim. Turizm. Gemici. Gemici olalım, gemici. Tamam. Gemiye hoş geldin. Hoppa, gemici olduk biz. Bravo. <laughs> Şimdi e, bizim aylık on sekiz bin gelirimiz var değil mi? Ha, dur. O düşük. İyi. Evet yazıyor. Dur. Kişisel bakımımıza bakalım biraz. İyi, çöpten yeme ya. Tabii ki çöpten yeme. Allah Allah. Çöpten yemez bir insan. Bunlar yeme öyle. Tamam, olur. Egzersiz, egzersiz, egzersiz. Abi şu olsun ya. Her şey iyi. Haftada üç dört kere. Bu ya en iyi malzemeyle en iyi bakımı yap. Yapılmış en güzel kıyafetleri giy kanka ya. Yapılmış en iyi kıyafetleri giy sen. Ee, şimdi gitar kursu şu üçüne git işte. Yüzme kursu falan. Evet. Şimdi ilerleyeceğiz. Biraz daha sağlıklı falan olacağız. Küçük sinek de yok ama. Tuzlu kraker ye. Oo, her şey yükseldi. Tipimiz kötü ama. Abi hala tipsiziz. Bir kes şu bıyıkları bıyıkları. Yemek hazırlama. Sevgilinizle birlikte yemek hazırlamaya karar verdiniz. Ne yapmak istiyorum? Pilav yapmak istiyorum. Makarna yapmak istiyorum. Pizza, pizza. Pizza. Kısacım boş oyat falan. Liberal Parti. Ben Liberal Parti'ye oy veriyorum ve sonucu olacak kesin. Aa, tipe bakın, çok güzel oldu. Liberal, liberal ne oldu? İkinci olmuş, yüzde on beş ama çok azalmış. Tipimize bakın, çok güzel oldu ama bu tiple gemici mi olur? <laughs> Ay ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? İyiyim o zaman biz bir nişan mı atsak? <laughs> üç yüz on dokuz K bakimiz var. Kişisel o zaman şu duş, ay yemek şeyini düzeltelim. Tamam bunu ye. <laughs> Bu da iyi. <laughs> Hem, ne yapacağız şimdi? Bir şey yapalım. Evet evet. Nişan atalım. Nişan nişan. <laughs> Siz. Annemiz babamız öyle mi falan? Yok. Ya babamızla Demirhan Huzur çok kötü aramız. Hemen ittifak ittifak. Hayır dur tamam. Hakaret et. <laughs> Tamam babamız aramız çok iyi. Sevgilimiz de iyi. Oo, annemiz de falan. Kardeşimiz de çok kötü. Kime kardeşiyle arası ki? Benim kardeşim yok o yüzden bilmiyorum. Annemizi de düzeltelim. Kardeşimizi de düzeltelim. Bizim de iyi olsun arası. Mebruke osuruk. <laughs> Hakaret itifat. Hakaret et. Hakaret et. Aa, küfürlü bir şey çıktı. Tamam. Sevgilimizle de aramız çok iyi olsun. Tamam biz nişan. Aşk yaşam. Nişan. Deniz konsepti. Evet nişanlandım. Tamam. Evet. Yes evlendik. <laughs> Ancak yemeğin tadı ve servis olacak günler yapacak. Kibarca reddet. Ev temizle, sen temizle, ben yatayım. Eviniz biraz dağınık gibi ikiniz de ev işleri yapmanız gerekiyor. Hemen giriş yapacağım. İkimiz de temizlerim. Değişik bir var. Şimdi tamam. Ee, paramız çok az ya abi. Düğüne falan çok harcadık biz kesin. Hayır. Niye? O zaman arkadaşlarımla tavla otur tavla oynuyorsunuz. Seni Mars etmek üzere ne yapacaksın? Çok pahalısın, çok pahalısın diye oyunu bitir. Onu görmeden puanlarını ilerlet. Mars olmayı kabul. Onu görmeden puanlarını ilerlesin. Arkadaşlar her şeyimiz çok iyi şu an. Tipimiz falan da çok iyi ama şansımız kötü biraz. Şaka yapın arkadaşlar. Şaka yapmayı. Niye? Tipimiz gitti. Hayır. Allah benim arkadaşlarımın belasını vermesin. Senin boş hayat. Tabii ki boş hayat. <laughs> Tamam düzelttik yine. Hamdullah osuruk bizim adımız. Antivirüs programı otuz bir yaşındayız, çok iyi. Spat. Ee, sen sen galiba horlaman, horlaman konusunda husumet için ne yapacaksın? Ona saldır tabii ki.
Parmağını ısır. Parmağını ısır. Hı, kardeş, aa, kardeşimin parmağını ısır. Aa, dur o zaman kardeşimize iltifat edelim. <laughs> Ama hala aramızda iyi, o yüzden gerek yok. <laughs> Ben bir elli yaşına geleyim arkadaşlar, sonra geleyim, çok uzun sürecek böyle. Arkadaşlar eşim öldü. Erendini, Erendiz Osuruk öldü. Ne yapacağım ben? Cenazeye katıl tabii ki. Ya ben çocuk da yapmamıştım. Niye? O zaman yeni bir tane birini bulmam lazım. Çocuk istiyorum ben. Çılgın olmasın. Çılgın olmaz. Tamam, bu iyi. Melis Kaya. Tamam. E, Melis Kaya. Hemen bir nişan falan atalım. Buradan değil. Melis Kaya sevgili. Nişan nişan nişan. Nişan. At. Tamam. Tamam, düğün de at. Evlen. Tamam, evlendik. Tamam, şimdi de biraz çocuk yapalım. Çocuk çocuk. Çocuk. Böyle değil mi? Aa, çocuğum oldu. Kadın. Ne olsun arkadaşlar? Tabii ki e, osuruk soyadı güzel olması lazım. Hmm. Ne olabilir? Düşünüyorum. Teyzem ya, teyzem ya, tamam. Teyzem ya olacak adı. Teyzem ya, teyzem. Teyzem ya osuruk, teyzem. Teyzem ya. Teyzem ya osuruk çok güzel. Ben hep iki çocuğum olsun isterdim. Çünkü çok param var. <laughs> Yani oyunda. <laughs> Ha, çocuğum oldu kadın. Ya ama kadın olmasın. Nilgün. Ben erkek istiyorum. Üç tane olsun ya. Ben erkek istiyorum. Nilgün. Tamam. Ay, çocuk olmuyor. Ya yine kadın oldu. İnanmıyorum. Ya Allah'ım, bu da Nil. Ya dört olsun, erkek olsun biri ya. Aa. Anneye gittik, dur. Aa. Erkek be sonunda. Neyim? Remziya. Remzi ya da Remzi. Remzi Osuruk. Güzel. Oh be. Oha, her şeyimiz full şu an. You. Ben bir elli yaşına gelim geliyorum. Abi eşim niye öldü benim? E, cenazeye katıl tabii ki. Allah'ım. Eş yapmayacağım daha. Göğüs ağrısı. Ben bir elli gel olup geliyorum artık. Hadi bay bay. Ya kardeşim niye öldü? Kardeşim de öldü.
Cenazeye katıl. Ya bu ne ya? Bir annemle babam kaldı. Çocuklarım kaldı. Nilgün Osuruk'la anam çok kötü ya. Nil Osuruk'la çok kötü. Remzi, sen benim tek erkek çocuğumsun. Aram iyi olmalı sende. Remzi. Remzi Osuruk. İyi. Hepsiyle iyi olsun. Anneleri yok zaten. Beni sevsinler bari. İyi. Beni sevin çocuklar. Nilgün. Nilgün. Sen çok iyi bir çocuksun. Nilgün. Adını ben koydum. Nilgün. Hepinizin adını ben koydum. Çok güzelsinler. Teyzem ya osuruk. Sen de ben koydum adını. Özür dilerim. <laughs> Hmm. Ben bir elli olup geliyorum bir zahmet artık. Lan dur. Kayıt orada bir şey oldu. Ne oldu bilmiyorum. Annem öldü yetmiş bir yaşında. Oraya geçtim yanlışlıkla. Ya bizim bu şans ne ya Allah'ım. Artık yani bilmiyorum. Bir altmış olayım ben. Hadi bay bay. Evet, babamız da öldü. Babamız da öldü, ne güzel. Cenazesini planlayalım. Ne oluyor? Tamam. Tamam, ben biraz ilerleyeyim. Evet, şu an elli altı yaşındayız. Her şeyimiz full. Ona taş fırlat vahşi hayvan. Yeni arkadaş Efe Yavuz adında bir senin arkadaşın olmak istiyor. Adı Efe Yavuz, yaş altmış. Onunla arkadaşlığa başla. Yeni biri. Şeytan diyor ki Şeytan diyor ki komşunun garajına yoluna sahte bir düşüş yapıp para için onlara dava aç. Kötü fikir ya. Arkadaşın Efe Sagopa Kajmer konserine, konserine bilet almış. Sen, ve seni de davet ediyor. Ne yapacaksın? Hadi gidelim. Abi ya tipimize bak, ne kadar yakışıklıyız. Ne kadar yakışıklıyız ya. Antivirüs programı. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. iki bin yüze kadar yaşayacağız. Abi bizim ehliyetimiz yok. Bu yaşta ehliyet alalım o zaman biz. Evet, ehliyet alalım. <laughs> Bu yaşta bize ehliyet verecekler. <laughs> Bu yaşta ehliyet alacağız. Aa, biz sürü ehliyet alabiliyoruz ama biz sürücü ehliyet, evet. He, ni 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 kamyon giremez tabii ki. <laughs> Ne kadar paramız var bizim? yirmi dokuz milyon. Tabii ki bir tane o zaman. Araba alalım yani, ehliyetimiz var. Lüks arabalar. Ne alıyoruz söyleyeyim mi? Togg var ama Togg istemiyorum. Neden bilmiyorum. Tabii ki Alfa Romeo alacağız arkadaşlar. Alfa Romeo. Ni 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 ni. O iki bin seksen altıdayız şu an biz. İyi. Rengi kırmızı, durum sıfır. Model stili daha pahalı oluyor. Daha güzel o zaman. Uyur olsun ama daha ucuz. Ya da almayacağım ama ben ucuz araba <laughs> istiyorum. Alfa Romeo çok pahalı. Ekonomik arabalar güzel. Hyundai al kanka. <laughs> Şimdi, e, Bayo renk kırmızı. Elantra bir milyon. Tamam. Satın al. Tamam, bir milyon araba. Ne güzel. Kayıp telefon. Telefonu polise teslim edeceğim. Ne bu? Bunu anlamadım. seksenler teması diyeceğim yine de. Pijama partisi. Arkadaşlar pijama partisine düzenledi. Şimdi seçim yapmayı. Tabii ki de film gecesi. Organ mafyası arkadaşını Efe Yavuz kaçırdı. Serbest bırakmış. Polis haber ver. <laughs> sekiz milyon da veremem. elli üç milyon varmış. Ee, harika saatleri. Gitmemek için ağla bu yaşta. Ailen yazı dedenlerde gitmemek için ağla diyeceğim de. Benim annemle babam yok. Nasıl ailem bunu planladı? Çocuklarım var bir tek. Ne kadar üzücü bir şey ya. Kitap kulübü toplantısı klasiklerden. Barbie kız, onları izle ve dinle. Seçim boş hayat. Totaliler kazandı. Çocuğunu, çocuğun kaçırıldı. Nil osuruk hayır. <laughs> on dokuz milyon. Tam bizim milyara yakın. Milyar ver tabii ki ya. <laughs> Bizim bayağı paramız var. <laughs> Biz ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz ki böyle. Baş dönmesi. Doktora git. Doktor. Doktor Demir Demirbaş'a git. Bizim bayağı paramız var tanık. Yolda yürürken bir araba zorla giren adam sonra ne yapacaksın? Polisi ara. <laughs> Öldük. Hayır, iki bin doksan. Ya bari iki bin yüzde sene. iki bin doksan sekizde ölürsün. Mal mısın? Dört çocuğum vardı. Neden? Nasıl bir hayat yaşadım?
Rahmetli Hamdullah Osuruk iki Eylül iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul şehrinde gözlerini dünyaya açtı ve yetmiş dört yıl sonra bu dünyadan göçtü. Annesi Songüz Osuruk Hanım, babası Demirhan Efendi'ydi. Orta hal, orta halli bir ailenin çocuğuydu. Bir tane kardeşi vardı. Kardeşimiz erken öldü. En, en son İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nden mezun olarak on altı yılını eğitime ayırdı. Ben yan öldü. Kendini geliştirmeyi seven bir insandı. Gemici olarak başladı. Kariyerini gemici olarak bitirdi. Toplamda elli iki sene çalıştı. Oha, bayağı çalışmışım. Melis Kaya kişisiyle düğün salonunda mekan mekanda düğün salonu mekanda bir düğün yaptı. Geride bıraktıkları dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış sekiz T L değerinde bir araba, yüz seksen dokuz milyon yüz altmış üç bin yirmi dokuz T L nakit para. Miras, miras bırak, miras bırakmadıkların arkandan konuşarak miras kavgası ettiler. Allah belanızı versin. Peki sevdiklerim bu yaşını yaşadığın hayat karşısında sana haklarını helal ettiler mi? Tamam, önemli. Teyzem ya osuruk etmedi. Niye? Allah seni ne yapmasın teyzem ya. Sen benim ilk çocuğumsun. Sen beni çok seviyorsun. Teyzem ya, Allah seni ne yapmasın ya. Etmeyedim senin adını teyzem ya koydum o kadar ya. Allah seni ne yapmasın teyzem ya. Allah senin belanı versin teyzem ya. Ay ne oluyor? Nilgün osuruk etti. Yes be. Nil osuruk etti. Remzi osuruk etti. Yes be. Yes be etti. Yeah. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videoma like atıp abone olabilirsiniz. Ee, ve yorum yapabilirsiniz. Aşağıdan bildirimleri açarak gelen videolar anında haberdar olabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.